Endoskopi bildiğiniz gibi, bilindiği gibi mide bağırsak sisteminin bir kamera vasıtasıyla incelenmesine yarayan bir uygulama metodu. Hem teşhis hem de tedavi amaçlı kullanılabilmektedir. Biz de bunu hastanemizde tüm ayrıntılarıyla, tüm uç uygulamalarıyla yapabilmekteyiz. Endoskopi mutlaka mahir ellerde yapılmalı, tecrübeli ellerde yapılmalı ve teşhis konusunda, özellikle kanserin erken teşhisinde bunun son derece önemli olduğunu da biliyoruz. Tabii endoskopi mide ve bağırsak hastalıklarının sadece tanısında değil, aynı zamanda e, tedavi amaçlı da kullanılabilmektedir. Örneğin erken kanser vakalarında e, endoskopik tedavi yöntemlerini uygulamaktayız, uygulayabilmekteyiz. E, ayrıca e, mide bağırsak sistemindeki tıkanıklıkların işte stent dediğimiz boru yerleştirilerek açılması gibi, e, yine mesela mideden yabancı cismin çıkarılması gibi ya da e, safra yollarına yönelik bir takım girişimlerin, yani E R C P dediğimiz bir takım girişimlerin yapılmasına olanak vermesi gibi e, avantajları mevcuttur. Ve bu uygulamaları biz hastanemizde işte başarıyla uygulamakta ve sürdürmekteyiz. Örneğin E R C P uygulamaları e, her yerde kolayca yapılabilen uygulamalar değildir. E, deneyim gerekir ve e, mutlaka bu konuda e, yeterli tecrübeye sahip insanlar tarafından yapılmalıdır. E, safra yollarındaki taşların e, ameliyatsız E R C P dediğimiz yöntemle temizlenmesi, e, bu bence yaptığımız uygulamalar içinde oldukça önemli ve artı bir değer taşımaktadır diye düşünüyorum. Ee, yine safra yollarına stent konulması gibi biraz daha ileri uygulamalar hastanemizde rahatça yapılabilmektedir. Şimdi e, endoskopiyi bu şekilde yaygın olarak kullanmakla birlikte e, özellikle bazı hastalıklardaki bunların öneminden bahsetmek istiyorum. E, örneğin e, hangi şikayetlerle hastalar geldiğinde bunlar ne önem arz ediyor ve bunların tanısında neler yapıyoruz? İsterseniz kısaca bundan bahsedelim. Ee, örneğin yutma güçlüğüyle gelen bir hastanın mutlaka endoskopik olarak değerlendirilmesi ve bu yutma güçlüğünün e, sebepleri ortaya konması gerekir. Yemek borusuna ait olan tıkanıklıklar varsa bunların e, hem teşhisinin hem biyopsi doku örneklemesiyle hem de tedavisinin planlanmasında endoskopi son derece önemlidir.
Mide şikayetlerinde e, yine hakeza e, endoskopinin hem tanı hem tedavi değeri son derece yüksektir. Mesela midedeki yanmalar, e, iştahsızlıklar, e, göğüs kafesine uzanan yanmalar, ağza acı su gelmesi gibi şikayetler, e, kusma, ondan sonra e, veya e, hastaların işte iştahsızlıkları, daha önce rahatça e, severek yediği gıdaları yiyememesi, ondan sonra yine sayılabilecek daha pek çok şikayetlerle birlikte midedeki problemlerin değerlendirilmesinde endoskopi yine son derece önemlidir. Ee, tabii bağırsak hastalıklarında örneğin e, hastaların işte büyük abdest alışkanlığındaki değişikliklerin yine endoskopik e, kolonoskopi dediğimiz metotla değerlendirilmesi son derece önemlidir. E, bu mevcut bir hastalığın bir kolit midir? Ondan sonra acaba bir polipoid lezyon mudur? Yoksa bir tümörel kitle midir? Veya başka bir patoloji midir? Bunların ayrımında yine kolonoskopi son derece önemli avantajlar sağlamaktadır. Ee, tabii e, bu uygulamaların, bu endoskopik uygulamaların e, mutlaka e, sedasyon dediğimiz e, uyku, hastalar uyutularak yapılması yine bize e, hasta konforu açısından e, büyük artılar e, kazandırmaktadır diye düşünüyoruz. Mide kanseri e, benim özellikle yurt dışında özel ilgilendiğim bir alan ve özel cerrahi yaptığımız, genellikle e, çok böyle D iki diseksiyon dediğimiz uygulamanın çok pratik, çok yaygın e, olmadığını bildiğimiz ülkemizde e, bu cerrahi lenf nodlarının temizlenmesine yönelik ileri bir uygulamadır ve mutlaka e, mide kanserleri vakalarında bu cerrahi yöntem uygulanmalıdır. E, mide kanser tanısı konmuş olan e, bir hastada e, mutlaka doğru evreleme şarttır. Doğru evreleme için ameliyat öncesinde yaptığımız bir takım işte incelemelerle, tomografik incelemeler, efendim e, gerekirse eğer bir e, pozitron emisyon tomografi incelemeleriyle hastalığın evresi doğru bir şekilde ortaya konduktan sonra cerrahiye karar verilir ve bu cerrahi uygulamalar içerisinde de dediğim gibi e, bugün dünyada e, artık standart olarak uygulanmaya başlanan e, mide rezeksiyonu ile beraber, yani midenin çıkarılmasıyla birlikte çevresindeki ve yayılma potansiyeli olan e, lenf nodlarının da çıkarılması mutlaka e, uygulanmalıdır ve biz de bunu ülkemizde, e, hastanemizde e, rahatça uygulayabilmekteyiz.